Siyah-beyazlı kulübün I C E C İstanbul Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı Rumeli Salonu'nda yapılan Divan Kurulu Başkanlık seçimine Affan Keçeci, Ahmet Akpınar, Ahmet Ürkmezgil, Engin Baltacı ve Mustafa Emir Tamer adayı olarak katıldı. on sandıkta yapılan oylama sonucunda altı yüz seksen üç oy alan Ürkmezgil, Beşiktaş Kulübü Divan Kurulu Başkanı seçildi. Toplamda bin sekiz yüz otuz iki üye oy kullanılırken, genel kurulda ikişer oy geçersiz ve boş sayıldı. Toplamda geçerli bin sekiz yüz yirmi sekiz oyun altı yüz seksen üçünü alan Ürkmezgil, Divan Kurulu Başkanı oldu. Seçimde Affan Keçeci dört yüz seksen altı, Engin Baltacı da üç yüz elli yedi oy aldı. Ahmet Ürkmezgil'in asil üye listesinde Serdar Keskin, Şenol Demirağ, Rasim Kara, Ateş Bayazıt, Erdal Karacan, Vedat Akgün, Bilge Eraslan ve Levent Kulu yer aldı. Ürkmezgil, kulüpte iki bin on iki ila iki bin on dokuz yıllarında başkanlık yapan Fikret Orman yönetiminde genel sekreterliğinin yanı sıra icra kurulunda başkan ve başkan yardımcılığı görevinde bulundu. Ürkmezgil, bu seçimin sonunda kazanacak olan Beşiktaş'tır. Beşiktaş Kulübü'nün yeni Divan Kurulu Başkanı Ahmet Ürkmezgil, seçimin kazananının siyah-beyazlı camia olduğunu söyledi. Sonuçların açıklanmasının ardından kürsüde konuşma yapan Ürkmezgil, şunları kaydetti: Sadece benim kazanıyor olmam değil, fevkalade güzel bir kongre yapıldı. Sayın Başkan'a ve heyetine de teşekkür ediyorum. Hepimizin tedirgin olduğu günler geçiriyorduk. Diğer aday arkadaşlarım da çok güzel bir kongre yaşadılar. Her şeyi çok güzel karşıladılar. Oy veren, vermeyen herkese gönülden teşekkür ederim. Bu seçimin sonunda kazanacak olan Beşiktaş'tır. El birliğiyle iyi noktalara geleceğimizi, eski günlerdeki gibi çok iyi bir camia olacağımıza yürekten inanıyorum.